Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video konumuzda İşbora traktörün mazot havasını nasıl alırız onu anlatmaya çalışacağım. İyi seyirler. Şimdi traktörünüz hava yaptığında iki sebepten hava yapar. Bir, mazot bittiğinde. İki, bu şu civatanın bunun içinde, şunun içinde süzgeçler var civataların. Onlar tıkandığında hava yapar. Yani pislik geldiğinde. Öncelikle bunu kontrol etmelisiniz. Motorunuzda yakıt var. Öncelikle şu civatanın içinde bakarsınız ki benimki bunun içinde, bunda da var. Genelde bundaki tıkanıyor. Civatanın içinde bir tane filtre var. Filtreyi kafasından penseyle açıyorsunuz. Temizliyorsunuz. Pullarını kaybetmeden tekrar geriye takıyorsunuz. 17 anahtar tutuyor. Sonra şurayı ve şurayı gevşetiyorsunuz üstlerden. Dikkatli olun, kırılabiliyor bazen eskileri. Benim bu kırılmıştı. Gördüğünüz gibi değiştirdik bunu. Buradan şuradan pompalıyorsunuz. Bu farklı benimki. Bu yeni nesil olarak sizdeki büyük ihtimalle çevirmeli olacak. Çeviriyorsunuz, açıyorsunuz, basıyorsunuz. Yani açıyorsunuz, üstten çevirdiniz. Sonra pompalıyorsunuz. Ta ki buralardan mazot gelene kadar ikisinden de. Sonra burayı kapattınız ikisini. Marşa basıyorsunuz ki çalışır. Enjektörleri açmaya gerek yok. Yani ben hiç enjektör açmadım hava yaptığında dahi. Çünkü gerek yok bunlarda. Yatay yıldız pompa olmadığı için, eksentrikli pompa olduğu için havasını kendi alır yani. Hava yapma bunlarda bir sıkıntılı durum değil. Peki mazot filtrelerini değiştirdim. Hava yapmadan nasıl çalıştırabilirim? Orijinal filtresi şurada gördüğünüz gibi 13 anahtar tutan bir civatası var. Bunu açıyorsunuz. Ama dikkatli olun. Şimdi şöyle mazot attınız. Bu otomatikten çıktı. Böyle alt filtreye girdi. Oradan buraya geldiyse. Bu şekilde eğer alt filtreye sonra gidiyorsa önce bunu açın. Burası dolsun. Buradan mazot gelince aynı şekilde aşağıdaki filtrede de var. Onu açıyorsunuz. Oradan da mazot gelince basıyorsunuz, çalışıyor. Bu şekilde pompamızın yağını buradan kontrol ediyoruz. İki tip pompa vardır. Yağlı ve kendinden yağlamalı olan. Burada seviye çubuğumuz var. Buradan ekleme yapabilirsiniz. Burada da havalandırma var. Şurayı söküp buradan da ekleme yapılabilir. Sizde tıpa da olabilir, havalandırmalı da olabilir. Bu havalandırmalı. Eğer çubuk yoksa dahi Ne diyeyim size, 6 aya bir, yani içine bir 200-250 milim kadar bir yağ koymanızda fazla var. Zaten fazlası motorun içine inecektir. Pek de bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Yağı değiştirirken, her motor yağını değiştirirken buradan salıyoruz. Ben buradan dolduruyorum. Buradan da doldurulabilir. Karar sizin yani. Bu şekilde. Dediğim gibi bir de bu pompalar kolayla arıza yapmaz yani. Yakıt da pek seçmez. Çoğu yakıtı yakabilir. Bu videoda da diyeceklerim bu kadar. Bir de arkadaşlar, eğer buradaki otomatiğiniz arızalıysa bununla değiştirin. Bu tiple. Şöyle numarasını okutabilirsem, görüyorsanız bu numarayla alırsanız, yani şu üstünden de göstereyim. Bundan alın. Çevirme falan gerekmiyor. Yakıt da kaçırmıyor. Çok da seri basıyor. Bunu tavsiye ederim. Öyle çok pahalı bir şey diye zannetmiyorum. 150-200 TL arası tahmini bir fiyatım var. Bunda pompacıya otomatik bozulunca pompacı bunu önerdi. Daha sağlıklı oluyor diye. Diğerlerinde Çin malı veya Hindistan malı çıkıyor. Sıkıntı, mazot kaçırıyor, hava yaptırıyor. Onun için bununla takmanızda fayda var. Bu videoda da söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olup beğendiyseniz like atmayı, aklınıza bir yorum yapmayı, aklınıza bir takılan konu varsa onları da yorumlarda yazmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.